Altaş TV'nin YouTube hesabına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Biliyorsunuz ki ben Hazal Palavar. Bugün yanımda da çok çok tatlı bir diyetisyen arkadaşım var. Melisa Karataş'la sizi tanıştırmak istiyorum. Ona sağlıkla ilgili böyle doğru bilinen yanlışlar, işte ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız tarzında bir takım sorular soracağım. Şimdi Melisa'ya dönüyorum izninizle, ilk sorumu soruyorum.
Evet, sor bakalım Hazal'cığım.
Şimdi biliyorsun ki Melisa'cığım, insanlarda şöyle bir algı var. İşte sabahları aç karnına limonlu sirkeli su içmek işte zayıflatıyor gibisinden. Bunun doğru olup olmadığını senden öğrenelim istiyorum.
Kesinlikle tek bir şey asla ve asla zayıflamaya sebep olmaz. Sirkeli su içmek de reflüye neden olur. Direkt bunu yapmasınlar. Çok zararlı. Yani bir sirkeli su içerek veya limonlu su içerek zayıflayamayız. Maalesef ki bu yanlış.
Peki yani içildiğinde hani yani metabolizmayı mı hızlandırıyor? Niye böyle bir algı var?
Aslında vücudu alkali yapıyorsunuz ve bu sayede de vücuttaki ödemi atmış oluyorsunuz. Ama bunun ekstra çok yan etkisi var. Hele ki sirkeli su mide pH'ını arttırdığı için direkt reflüye, asidik şeylere, yani mide konusunda evet sıkıntılara sebep olabilir.
Bir sürü şeye. Peki tam sudan bahsetmişken şey de sormak istiyorum. Birçok belki izleyenlerin arasında da vardır. Su içsem yarıyor cümlesi var. Yani bu cümlenin aslı nedir? Su içse insanlara yarıyor mu yani?
Aslında bu algı çok fazla var. Ben su içsem bana yarıyor. Bunun tek bir sebebi insülin direnci.
Hı hı.
Kişilerin insülin direnci varsa çok fazla yediklerinde veya az yediklerinde maalesef ki bu ne yesem bana yarıyor algısı var. Bu da çok doğru bir sebep. Çünkü az yediklerinde insülin fazla salgılanıyor. Yine fazla yediklerinde insülin fazla salgılanıyor. Yeterli yemek ve yeterli bir zamanda yemek önemli onlar için.
Yani anladığım kadarıyla her şeyi dozunda yapmak gerekiyor. Yani beslenmeyi de suyu da.
Kesinlikle her şeyi dozunda yapmak lazım.
Peki şimdi bir diğer insanlarımızın hani diyette şöyle bir algısı var. Hiç ekmek yememek doğru mu? Yani ekmeği direkt kesmeyi tercih ediyorlar. Ekmek yemeyeyim işte zayıflarım. Bu konuya bir açıklık getirir misin?
Hemen söylüyorum. Ekmekçilere asla karşı değiliz. <laughs> Bütün ekmekçileri çok seviyoruz.
Fırıncılar kalbimizde.
Kesinlikle fırıncılar kalbimizde. Aslında herkesin ekmek yemesi lazım. Ekmeği direkt kesmek çok yanlış bir şey ve yapılan araştırmalar ekmek kesildiğinde diğer besinlere daha fazla yöneldiğimizde ve tatlı krizlerine neden olduğumuzu gösteriyor. Bu da tam tersi yarar sağlayacakken zarar sağlıyor. Kabızlık gibi sebeplere neden olabiliyor. O yüzden ekmeği kesmeden güzel bir şekilde ya da ekmek türevleriyle diyet yapmaya devam ediyoruz.
Şimdi bu benim aslında birazcık merak ettiğim sorulardan. Yani nedenini bir türlü bilmediğim ama merak ettiğim sorulardan aynen geliyor.
Dın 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 dın. Evet.
Şekerli sakız çiğnemek kilo yapar mı? <laughs>
Asla kilo yapmaz. Kesinlikle kilo yapmaz.
Doya doya sakız çiğneyebilir miyiz?
<laughs> Doya doya istediğiniz gibi sakız çiğneyebilirsiniz. Sadece sakız çiğnedikçe Ağızdaki tükürük bezleri daha çok salgılanıyor ve bu sizi yemek yemeye itebiliyor. Tam tersi kilo yapmıyor ama sizin birazcık iştah açıklığınıza neden olabilir. Onun altını çiziyorum.
O zaman arkadaşlar iştahınız açılmadığı sürece istediğiniz sakızı doya doya çiğneyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Benden söylemesi, Melisa'dan da izni aldım.
Sakızcılar da kalbimizde.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Şimdi insanların en çok yaptığı hatalar mı diyeyim ya da en çok yaptıkları, başvurdukları şeylerden bahsedeceğim şimdi. Böyle biz yiyoruz ki böyle İskender, pizza, lahmacun yiyoruz böyle doya doya.
Hı hı.
Pide yiyoruz mesela.
Evet.
Ama diyoruz ki ya işte ben diyetteyim, pide yiyorum ama yanında da bir diyet kola içeyim veya hani işte şey olmasın zaten diyet kola falan diyoruz.
Hı hı.
Yani bunun aslında doğrusu nedir? Şimdi pideyi gömerken bir sıkıntı yok ama işte kolayı öyle içerken vicdanımızı bir rahatlatıyoruz haliyle. Burada bunu ne yapmamız lazım? Yani bunun böyle nasıl kapatabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bu zararlı bir şey. Kolayı kesinlikle ve kesinlikle kola veya türevleri gazlı içecek asla önermiyorum. Neden önermiyorum? Mide hacmini genişletiyor.
Hı hı.
Hani bunu kalorisinden dolayı değil, tamamen sağlık için kesmeleri gerekiyor. Çikolatayı kabul ederim, pizzayı kabul ederim, hamburgeri kabul ederim, pideyi kabul ederim ama asla ve asla gazlı içecek türevlerini kabul etmiyorum. Kendimize bu kötülüğü yapmamalıyız. Asla ve asla tüketmemeliyiz.
Burada arkada şey müziği yok. Dıt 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 böyle bir üzgün bir müzik çaldı fonda. Peki şey de değinmek istiyorum. Hani saat kaç olursa olsun insanlarda böyle bir şey zaten aman meyve yiyorum, meyveden bir zarar olmaz deniliyor. Siz de diyenler var, beni şu anda görüyorlardır muhtemelen. Yani meyvenin ben bildiğim kadarıyla yani şekerli ama bunun bir saati, bir oranı olması lazım, öyle değil mi Melisa?
Kesinlikle yemekten hemen sonra yenmemeli. Çünkü hazımı kolaylaştırmıyorsunuz. Tam tersi ekstra kalori almış oluyorsunuz. Yemekten 2 saat sonra ara öğün olarak tüketilebilir ama belirli oranlarda tüketilmesi gerekiyor. Yani oturup da 1 kilo meyve yersen tabii ki de o göbek bölgesindeki karbonhidrattan dolayı bir yağlanma oluşabilir. O yüzden belirli oranlarda tüketebilirsiniz diye söylüyorum.
Peki ben şimdi şurada Melisa'cığımı bulmuşken sormak istiyorum. Kendimce bir soru, yani böyle bir parantez açarak. Şimdi ben çok meyve tüketen biri değilim Melisa. Ancak inciri çok seviyorum ve hani nasıl söyleyeyim? Normalde bir inciri belki normalde işte ne bileyim 4-5 tane falan tüketilmesinde bir sakınca yoktur.
Hayır, bir ince.
Bir tane mi?
<chuckles> Bir tane kesinlikle.
<laughs> Şimdi bir dakika ben şöyle <laughs> ben şöyle diyorum, ben hiç yani meyve tüketmiyorum ama zaten incir dediğinizdeki arkadaşlar biliyorsunuz yani yılda zaten bir ay oluyor olmuyor.
Burada da dın dın dın, evet.
Bir de biz bu memlekette yağmur yağdığı için ha inciri bulduk ha bulamadık. Ben mesela eğer inciri bulursam belki bir rahat 12-13 tane yiyorum ama şöyle düşün.
Yılda başka hiçbir meyve yemiyorum.
Arkadaşlar bir tane incir bir tane elmaya denk. Oradan düşünün. 12 tane incir 12 tane elmaya denk. Oradan yani olabilecek kilogramı, oradan gelebilecek şekerleri düşünün ve ona göre yiyin.
Şimdi ama ben 11 ay boyunca meyve yemeyen biri olarak, yani çok az tüketen, yani çok nadirdir yani benim orada yediğim bir günde yediğim 13 incir.
Yani şöyle söyleyeyim, eğer yılda 3 kez bunu yapıyorsan, yani hani çünkü belirli bir aya, tamam bir günse okey.
Bir 3 bile değil, bir gün.
Yani orada yiyebilirsin.
Duydunuz benim gibi incir sevenler, duydunuz değil mi?
Ya zorla izin aldın ya Hazal, seni tebrik ederim gerçekten.
<laughs> Her şeyin bir kurdu olmak lazım.
Evet.
Şimdi şeye geliyorum. Birazcık da kahveye gelelim istiyorum.
Kesinlikle.
Çok da seviyoruz ikimiz de.
Evet.
Aç karnına kahve içmek zayıflatır mı? Bir de böyle bir de algı var böyle.
Zayıflatmaz, metabolizmayı aslında hızlandırıyor. Evet, kabul ediyorum. Kahve metabolizmayı hızlandırır ama aç karnınıza içtiğinizde reflü ataklarına sebep olabilir, tansiyon problemlerine sebep olabilir. Hele ki tansiyon hastaları kesinlikle böyle bir hata yapmasınlar çünkü tansiyonları çıkabilir.
Duydunuz arkadaş. Tansiyon hastaları böyle bir hata yapmıyor. Evet.
Yani bu çok önemli ama onun haricinde ben sağlıklı bir insana kesinlikle kahve öneriyorum ama aç karnına değil. Kahvaltıyı yaptıktan sonra veya yürüyüşe çıkmadan yarım saat önce eğer kahve içerlerse yağ yakımını arttırırlar. Bu çok önemli.
Şimdi bir de şöyleciler var. Bunları da biliyorum. Hiçbir şey yemeyeceğim. 2 gün, yani 3 günde hemen böyle zayıflamam lazım diyor. Hiçbir şey yemiyorlar. Hiçbir şey yememek kilo verdiriyor mu?
Tabii ki de verdirir arkadaşlar. <laughs> Siz hiçbir şey yemeden kilo vermeyeceğinizi sanıyorsunuz. Tabii ki de verdirir ama sağlıklı değil.
Ama bu ne kadar sağlıklı. <laughs>
Yani şöyle bir tablo var. Harcadığın enerji fazla, aldığın enerji azsa kilo verirsin. Bunun denklemi budur. Hiçbir yerde değişmez. Sen tabii ki de az yersen ve fazla hareket gösterirsen kilo verirsin. Ama bunu belirli oranda yapmak ve sürdürebilir olması çok önemli. Sürdüremedikten sonra siz 30 kiloyu verir, o 30 kiloyu geri alırsınız. Hani önemli olan yani benim hayat tarzı haline getirmem. Mesela ben her zaman kahvaltı yapamıyorum ama buraya geldiğimde bir meyvemle işte bitki çayımı içiyorum. Kahvaltı niyetini o şekilde geçiştiriyorum. Öğlen
Kahvaltıyı bitki çayıyla geçiren biri. <laughs>
evet ama yanına meyve ekliyorum. Bu tarz.
Bize sucuklu yumurtalar lazım Melisa.
Ama <laughs> onu yapmaya vaktim de olmuyor.
<laughs>
Çalışan bayanlar beni çok iyi bilirler. Beni savunsunlar, altına yorum yapsınlar. <laughs> Ya da anneler falan.
Bize pidelerden bahset Melisa. <laughs>
Onlar pazar kahvaltılarında yer alması gereken durumlar.
Tamam, şimdi bir de şunu da sorayım sana.
Sor Hazal'cığım.
Şekeri tamamen çıkarmak hem zayıflamak için hem sağlıklı beslenmek için doğru mu?
Kesinlikle doğru. Şekeri ne kadar ekarte edersek veya ne kadar en aza indirirsek o kadar sağlıklı oluruz. Bunun en güzel örneği Covid'de yaşadık. Covid'de şekeri az alan kişiler çok güzel geçirdiler. Metabolizmaları çok iyiydi. İlaç almadan geçirenler oldu. Bunların hepsi Sağlıklı beslenenler, altını çiziyorum, sağlıklı beslenen gruptu. Bunun zaten nimetini COVID'de yaşadığımızı düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Bir de bu şimdi hep böyle arkadaşlar belki isyan edebilir. İşte hep kilo vermekle ilgili soru sordum. Şimdi kilo almakla ilgili de bir sorun var. Sadece tek bir de böyle kilo almak isteyenlerin şöyle bir özellikleri var. Lütfen beni kınamayın. Ben sadece işte şuramdan, tek bir bölgeden kilo almak istiyorum. Yani bunu sen de çok duyuyordursun diye tahmin ediyorum. Çünkü benim arkadaş çevrem de bunu söylüyor. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Sordum yani sorunuzu. Sen yani böyle bir şey mümkün mü?
Tabii ki de değil. <laughs> Bu nasıl bir soru?
<laughs>
Tabii ki de değil. <laughs> Kesinlikle mümkün değil. Tek bir yerden kilo alınmaz ya da tek bir yerden verilmez ama bu vücut yapısıyla alakalıdır. Yani senin ailen genetik bacak bölgesinden kilo alıyorsa evet sen de genetik bacak bölgesinden kilo alabilirsin. Veya omuz sırt kısmından kilo alıyorlarsa sen de omuz sırt kısmından kilo alabilirsin. Ama şöyle bir şey var, altını çiziyorum. Çok karbonhidrat tüketmek, mesela meyveyi çok yemek, yemekleri sıcak yemek, işte ekmeği fazla yemek, hamur işini çok fazla yemek direkt karın bölgesi yağlanması yapar. Tek farklılık bu. Hani eğer karın bölgesinden kilo alan varsa o zaman ekmeği kesebilirsiniz. O zaman meyveyi kesebilirsiniz. O zaman yemekleri ılık yerseniz ister istemez güzelce su içerseniz o karın bölgeniz yavaş yavaş eriyecek.
Yani o zaman şu mantık da oluyor. Karın bölgesinden kilo almak isteyen arkadaşlarım az önce Melisa'nın saydığı şeyleri yerse karın bölgesinden kilo alabilir.
Kesinlikle evet, alabilirler.
Yani tamam, harika. Bir de benim şimdi bonus bir sorum var arkadaşlar. Bunu çok ben hani merak ettiğim için soruyorum. Melisa'nın da bu sorudan hiçbir şekilde haberi yok. Şu an <laughs> ya şimdi şöyle, şimdi ben de işte sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Çok güzel Hazal bunu <laughs> evet.
Kendi çapımda spor yapıyorum vesaire ama bazen böyle öyle bir şey geliyor ki böyle normalde mesela akşam yatmadan önce hani bir 4-5 saat önce yemek yerim. Çünkü böyle yemek yer yemez yattığım zaman rahatsız olurum. Ama bazen öyle bir geliyor ki böyle yemeği yiyorum. Böyle akşam 10'da 11'de yemek yiyip böyle hani böyle güçlü bir yemek yani. Ağır bir yemek. Sonra böyle yatıyorum ama ve o gün bir pişmanlıkla uyanıyorum ama ertesi gün de diyorum ki ya bozdum zaten deyip devam ediyorum. O gün ertesi günün <laughs>
Aferin Hazal. <laughs> Devam et, kilo alırsın.
o ertesi gün ne yapacağız işte Melisa, sana onu soruyorum. Ne yapmamız lazım? Yedik mesela akşam 10'da 11'de yattık.
İşte
Ne yapacağız sabah?
Hazal'cığım işte yattı balık yan gider diye bir şey yok.
<laughs>
O balık yatmayacak, o balık <laughs> gidecek. Şimdi şöyle bir şey var. Yarın yeni bir gün, yeni bir sayfa gibi düşün.
Yaşam koçu Melisa ile beraber.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Yarın yeni bir gün gibi düşün. Tekrardan sağlıklı beslenmeyi kendi hayatına entegre etmeye çalış.
Mesela o sabah kahvaltıda mesela daha mı her zamankinden değil de daha mı hafif beslenmeliyim?
Ama akşam daha az beslenmen lazım. Yani ne kadar hata yaparsan, mesela o günün içerisinde bayağı büyük hatalar yaptın.
He, sabah değil.
Yarın akşamını düzeltmen gerekiyor. O hatayı kahvaltıdan kısarsan tam tersi büyük bir yanlışlık yapmış olursun. Ancak kahvaltıyı güzel yapıp, öğleyi güzel yapıp akşamdan kısabilirsin. Bu şekilde dengeleyebilirsin. Yani sana Söyleyeceğim tek şey bu. Ama benim de hayatımda böyle kaçamaklar oluyor.
Ya evet, evet. Yani bir tek ben değilim arkadaş.
Diyetisyeniz diye itiraf ediyorum.
<laughs> İtiraf et, söyle.
<laughs> Yani tabii ki de beni görenler veya tanıyanlar bilirler. Ben 50 kiloyum. Yani 4 yıldan beri de değişmedi bu 50 kilo olmam. Ama şunun altını çiziyorum. Benim de tabii ki de arkadaş ortamlarım oluyor. Gidiyorum, yiyorum, eğleniyorum, içiyorum. Ama bunu diğer gün dengeliyorum. Yani yarın sabah kalktığımda yeni bir gün, yeni bir sayfa. Sağlıklı beslenmeyi hayatınıza dediğim gibi tamamen entegre etmeniz lazım. Ama alışkanlıklarınız olsun. Mesela ne gibi? Benim her gün saat 3'te Türk kahvem ile 2 kare çikolatam olur. Net saat 3'te beni gören insanlar burada kahvem ile çikolatamı görürler. Ama bu kahve ile çikolata olması sağlıksız beslendiğim anlamına gelmiyor. Öğlen yemeklerimi çok sağlıklı bir şekilde evden kendim getirdiğim, burada yapılan yemeklerden değil, evden kendim getirdiğim yemeği tercih ediyorum. Akşam kendi yaptığım salatalardan güzel, ızgara bir şekilde tercih ediyorum. Bu sayede formumu koruyorum. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Alışkanlıklarınız olabilir ama bunları minimum tutun. Diğerlerini sağlıklı tercihler yapın.
Arkadaşlar işin özü, Melisa'yı böyle bu programı özetleyeceksek hatasız kul olmaz ama yarın yeni bir gün, yeni bir heyecan. Hatalarınızı akşam, gündüz değil akşam telafi edebilir misiniz? <laughs> Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle.
Akşam telafi ediyoruz hataları. Sabah yeni bir güne, güzel bir güne uyanıyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.